Herkese merhaba, Sihirli Kaşığıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile yine çok güzel bir tarifim var, onu yapacağız. Çörek tarifi en pratik şekilde yumuşacık pamuk gibi dokusu ile nasıl yaparım diyorsanız hadi buyurun videoma geçelim ve hep beraber izleyelim. Tarifime ilk olarak üç yemek kaşığı tereyağı ve bir çay bardağı sütümü aldım. Bunları ılıtarak başlamak istiyorum. Tereyağım eriyene kadar sütüm ılık halde tereyağımla sütümü erittim. Kabımın içine bir paket yaş mayam var. Bir yemek kaşığı şekerim. Onu da aktifleşmesi için katmıştım bardağıma. Onları da ekledim. iki yumurtanın e, beyazı ve bir de sarısını ekliyorum. Onları da karışımımın içine ekleyerek şöyle bir birbirine hafif burada karıştırıyorum. Ve güzelce hamurumu yumuşak bir hamur olacak şekilde yoğuracağım. Bir yumurtamın sarısını da hamurumun üstüne eklemek için ayırdım. Şöyle karıştırıyorum dediğim gibi güzelce yumuşak kıvamlı bir hamur yoğuracağım şimdi. Evet, hamurumu dediğim gibi güzel yumuşak bir hamur. Bakın özleşene kadar yoğurdum. Elimi hafif sıvı yağ ile tekrar yağladım. Şöyle toparlanması için unumun miktarını belirtmeyi unuttum. üç buçuk su bardağı un ekledim ve bir tatlı kaşığı da tuz. Sanırım tuzu da söylemeyi unuttum, pardon. Bunları da ekledim güzelce. Özlü bir hamur yoğurdum. Şimdi hamurumun üstünü kapatacağım ve güzelce mayasının gelmesini bekleyeceğim. Hamurumun mayası çok güzel bir şekilde gelmiş gördüğünüz gibi. Bakın oldukça yumuşak bir hamur. Şöyle havasını hafif dokunuşlar ile çıkartıyorum fazla mayasını. Ve tepsimi yanıma aldım. Tepsime hafif böyle çok hafif yağ sürdüm, sıvı yağ. Ama sürmek zorunda değilsiniz. Ee, aslında yağlı bir hamur ama ben yine de risk almak istemedim. O yüzden dediğim gibi hafif yağladım. Şimdi hamurumu toparlıyorum ve küçük bezeler alarak şu şekilde küçük bezeler kopartarak hamurumdan parçalar alarak bakın hafif şöyle düzenliyorum ve hiç boşluk bırakmadan yan yana hamurumu yan yana diziyorum. Hafif buraya yanıma yağ koydum. Elimde hamura yapışma vesaire olursa onu önlemek için hafif elimi yağlıyorum ve bu şekilde hamurlarımı dediğim gibi tepsime diziyorum.
Evet, bu şekilde hamurlarımı güzelce birbirine yakın olacak şekilde dizdim. Dediğim gibi benim tepsim bir tık büyük geldi. Ee, kenardan başlamıştım, dikkatinizi çektiyse. Baktım ki, e, hamurlarım az kalacak. O yüzden ortadan başladım ki kenara doğru kalan boşluk kenarda kalsın. Şimdi bu, bu şekilde tepsimde bekleteceğim. Biraz tepsi mayası gelsin. Ondan sonra üstünün malzemesini süreceğim. Hamurumun maya, tepsi mayası gelirken şimdi burada yaklaşık bir buçuk yemek kaşığı, e, tereyağını yumuşattım. Onu aldım önüme. Şöyle hafif tuz ekliyorum çay kaşığının ucu ile. Bakın hafif sarımsak tozu, yine çay kaşığından, e, yarımdan daha az ve bir yemek kaşığı kurutulmuş baharat çeşitleri var bende. Ondan ekliyorum ve ardından da bir yumurtanın sarısını ayırmıştık biliyorsunuz. Bir yumurtanın sarısını. Şimdi güzelce bunları şöyle birbirine karıştırıyorum. Tepsi mayası şöyle bir on dakika geldikten sonra karıştırdığım buradaki baharatlı, tereyağlı ve yumurta sarılı olan harcımdan hamurlarımın üstüne sürüyorum. Çok çok fazla böyle mayasının gelmesini beklemenize gerek yok. Bir on dakika dediğim gibi dinlendi mi yeterli gelecektir. Şimdi güzelce dediğim gibi hepsine bu şekilde sürüyorum. Çöreğim bu şekilde yüz doksan derecede açtığım fırınıma gidebilir. Her tarafı nar gibi kızardığında fırından alacağım. Evet, gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde pişti. İki katına kadar neredeyse kabardı. Şöyle size alttan bir tane kenardan alıp göstermek istiyorum. Altı ve içi ne kadar güzel piştiğini, çok sıcak olduğu için biraz tabii ki tutmam zorlanıyor. Gördüğünüz gibi altı kıpkırmızı, içinde asla hamurluk olmayan gerçekten muazzam bir çörek oluyor. Müsaadenizle ben kapanışımı bu şekilde yapmak istiyorum. Bir dahaki videomda buluşmak dileği ile hoşça kalın, sağlık ile kalın. Umarım bu güzel lezzetleri evlerinizde dener ve memnun kalırsınız. Kanalıma halen abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bildirim zilini açtığınız takdirde anında haberdar olursunuz bu güzel tariflerden. Sevgiyle kalın.